Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Yorumlarınızı bekliyorum. Bana destek olmak istiyorsanız biliyorsunuz beğeni yapıp ve yorum atmanız gerekiyor arkadaşlar, bu kanalın büyümesi için. Şimdi sevgili arkadaşlar yorumlarınızı, hepinizin yorumlarını okuyorum. Analiz yapmıyorum bu aralar. Ee, daha çok biraz eğitici arkadaşlar. Hani e, teknik ağırlıklı dersler yapmak istiyorum. E, zaten siz bunları, bu teknikleri yaptıktan sonra istediğiniz şarkıyı çalabilirsiniz. E, burası tamamsa. Şimdi bugün size bir ödev vereceğim arkadaşlar. E, bir şarkı üzerinde çalışacağız. E, çalışan bütün arkadaşlarımız, e, yaptığına ve çalabildiğine inanan bütün arkadaşlarım Instagram'da bana kısa kısa videolar atabilir ve yorum yapabilirim. Hiç sıkıntı yok. E, mutlaka bunu yapın ama e, size tavsiyem arkadaşlar, ne kadar gelişmişsiniz, ne kadar doğru çalabiliyorsunuz ve ben bununla ilgili yorum yapacağım sevgili arkadaşlarım. Linki bu videonun altında olacak. Önce tabii ki takip edeceksiniz. Sonra arkadaşlar yaptığınız e, çalışmayı bana atacaksınız. Ben de size birebir direkt yorum yapacağım. Bu bir ödev arkadaşlar. Mutlaka yapın. Yeni başlayan arkadaşlarımız için ya da şarkı çalamayan arkadaşlarımız için e, bu çok önemli bir ders. Şarkımız tabii ki en kolayısı olacak. E, Caddelerde Rüzgar. Akorlarımız açık pozisyonda, e, kolay ve bu akorlarla bir sürü şarkı çalabileceğiz. Biz bir şarkıdan başlamamız lazım ki sırasıyla bütün şarkılar gelsin. Şimdi arkadaşlar e, akorlardan bahsedersem La minör, biz bunun dersini yapmıştık. Re minör, D M şifresi, La minörün de A M şifresi arkadaşlar. Mi majör, E ve tekrar La minör arkadaşlar. Bakın üç tane akorla bu şarkıyı çalacağız ee, sevgili arkadaşlar. Bu üç akorla bir sürü şarkı çalabilirsiniz. Dediğim gibi La minör, A M şifresi, Re minör, D M şifresi arkadaşlar, Mi majör şifresi E arkadaşlar. Şimdi şarkımızın orijinal arpejine gelirsek arkadaşlar. Şimdi arpej biliyorsunuz sağ elle attığımız parmak harfleri vardır sevgili arkadaşlar. Yani P, I, M, I, A, M, I sevgili arkadaşlar. Tekrar orijinal arpej yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa bakın P, I, M, I, A, I, M, I. Doğru olan bu arkadaşlar. Tekrar sayıyorum. P, I, M, I, A, I, M, I.
Evet, arpejimiz bu sevgili arkadaşlar. Ama hani ben yapamıyorum, bu arpeji atamam, kafam karışıyor ya da ritim kaçırıyorum, e, sözlere giremiyorum diyorsan doğaçlama, yani P, I, M, A, M, I yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ya da caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında, eski yağmurlar şarkı söylüyorlar, sessiz usulca özledim şimdi çok uzaklarda. Yani sevgili arkadaşlar, bas telleri hepsini kullanabilirsiniz. Eğer la minör basıyorsanız la'dan basarak la, re yapabilirsiniz arkadaşlar. Re minörde yapamazsınız tabii ki. Tek bas telimiz kalıyor. Gördüğünüz gibi şarkımız la minörle başlıyor. Re minörle devam ediyor. Tekrar la minör, mi majör, la minörle bitiyor sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi üç tane akor. Çok kolay bir şarkı. Önemli olan burada sizin şarkıyı iyi dinlemeniz. Yani şarkıyı iyi dinleyin. Ee, isterseniz e, parça parça çalışın. Ya da eğer ritim kaçırıyorsanız la minör basarak mesela şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ra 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 ray, söze girmeden ra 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 ray, tonu yakalamak için ra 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 ray, ra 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 ray, ra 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 ray, ra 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 ray, ra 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 ray, ra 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 ray, ra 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 ray, ra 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 ra. Nerede akor geçmeniz gerektiğiniz aslında sözler size hissettiriyor. İyi dinlerseniz. Mesela caddelerde rüzgar, aklımda aşk var, gece re minör. Gece yarısında eski yağmurlar şarkı söylüyorlar. Sessiz usulca özledim şimdi çok uzaklarda. Ra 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 ray, ra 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 Ray ra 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 ray ray ra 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 ray ray ra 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 ray ray ra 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 ray ray ra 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 ray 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 ra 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 ra. Ritimde arkadaşlar A A Y Y A A arkadaşlar. Yani bu şarkıya da bu ritimle çok güzel e, ritim atabilirsiniz diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Yani isteyen ritimle, bence şöyle yapın. Hem ritimle hem arpej yapın. Bu performansı bekliyorum sizden. Kısa video atarsanız dediğim gibi yorumlar yapacağım. Dikkat etmeniz gereken nokta arpej ve akor geçişleri. Bunlar çok önemli. Eğer bir şeyi eksik yaparsanız ya ritim kaçıracaksınız ya da söze giremeyeceksinizdir. Ee, bu sorunları yaşamamak için ilk zaman, e, ilk başta şunu yapmanız lazım. Şarkıyı iyi dinledikten sonra söze girmeden başlangıç akorumuz la minör diyelim. Bu şarkıda la minör zaten. Hani ağzınızda böyle söze girmeden ra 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 ray ray ra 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 ray ray ra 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 ray ray ra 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 ray ray ra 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 ray ray ra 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 ray ray ra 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 ray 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 ra ray ray ra. Bu kadar basit. Yani evet arkadaşlar, dediğim gibi bu bir ödev, mutlaka yapın. Size tavsiyem, e, hem şey yaparsınız, kendinizi ne kadar geliştirdiğinizi görebilirsiniz, eksiklerinizi görebilirsiniz. E, size tavsiyem mutlaka yapıp çalışıp bir hafta ya da iki hafta fark etmez. İstersen üç hafta sonra bana videosunu at çalışıp, ama mutlaka çalışıp yapmaya dene ya da yap. E, yap ki biz çünkü şarkı çalmaya böyle böyle başlayacağız sevgili arkadaşlar. Ee, şarkı analizi istemeyin. Yani çünkü siz bunları yaparsanız istediğiniz her şarkıyı rahatlıkla çalabilirsiniz. Tekrar yapacağım. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında. Eski yağmurlar şarkı söylüyorlar, sessiz usulca özledim şimdi çok uzaklarda.
Esler bak, bu eslere devam edin. Deli dolu günler, hayat güzeldi, kahkahalarıyla güler geçerdi, ellerim uzanmaz, dokunamaz ki özledim şimdi çok uzaklarda. O da özlüyormuş benim bir tanem, çok üşüyormuş, ben olmayınca öyle yazıyor. Son mektubunda. Bakın böyle soft, yumuşak tonu yakalamaya çalışın arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Yani hissederek okumaya çalışın, tamam mı sevgili arkadaşlar? O da özlüyormuş kısmında zaten re minöre geçiyor. O da özlüyormuş benim bir tanem, çok üşüyormuş, ben olmayınca öyle yazıyor. Son mektubunda. Mi majördeydim halen bak. So, son mektubunda. Son mektubunda da kısmından la minöre geçiyorum ve la sesi veriyorum sevgili arkadaşlar. Bunlar çok önemli. İyi dinleyerek yaparsanız bence olur. Düzenli çalışmanız lazım. Derslerde çalışın bol bol. Bol bol çalışın arkadaşlar. Bol bol çalışın, kafanız karışmasın. Dediğim gibi bu üç akoru eğer düzenli geçişleri yaparsanız bu tarz bir sürü şarkı var. Yapabilirsiniz. Haluk Levent'ten çalabilirsiniz. Bu akorlar e, akorlarla bir sürü şarkısı çalabilirsiniz. O yüzden sevgili arkadaşlar bol bol çalışın. Hepinizi seviyorum.